Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çin aşısıyla alakalı test süreci devam ederken Halk Sağlığı Uzmanları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sarp Üner'den açıklamalar geldi. Sarp Üner, Sağlık Bakanlığı'nın yedi Ocak tarihli basın açıklamasından anlaşıldığı üzere Türkiye inaktif virüs aşısı için elli milyon ve M R N A aşısı yani Alman Pfizer aşısı için şimdilik dört buçuk milyon dozluk anlaşma yapıldı ve bu aşıların vatandaşa ücretsiz ulaştırmayı sağlayacakları belirtilmiştir dedi. Bu açıklamaları dikkate alarak hangi aşı olursa olsun aşının vatandaşa ücretsiz yapılacağı düşünebilir dedi. Yalnız aşıda seçme şansımız olacak mı sorularına, yani Alman aşısını veya Çin aşısını istediğimizi seçebilir miyiz sorularına ilişkin ise imzalanan anlaşmalarda sağlanacak aşı miktarının toplam ihtiyacının ancak yüzde altmışını karşıladığı göz önünde alınırsa vatandaşın şu gün itibariyle aşı seçme hakkı olmayacağı, kendisine önerilen aşıyı yaptırmak zorunda kalacağını söyleyebiliriz açıklaması geldi. Yani Alman aşının kime vurulacağı belli değil, Çin aşısının kime vurulacağı belli değil. Biz Alman aşıdan olmak istiyoruz desek bile size çıkan aşı Çinse mecbur onu yaptırmak zorundasınız. elli milyon doz nerede? dört buçuk milyon doz nerede? Özellikle yapılan araştırmalarda ve yöneltilen sorularda ise bu Alman aşıları ücretsiz uygulanacak ise kimlere uygulanacak? Tam bir soru işareti olmuş durumda. Konuyla ilgili yapılan açıklamada ise aşılarda Alman veya Çin ayrımı olmayacağı, kimi vatandaşa Çin, kimi vatandaşa Alman aşının denk gelebileceği dile getirildi. İnşallah da öyle olur. Alman aşıları belirli kişilere uygulanmaz, herkese uygulanır, şansı olana çıkar diye düşünmekteyiz. Ama aşıda seçme şansı olmaması Çin aşısını istemeyen vatandaşlar için kötü bir haber. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çin aşısına güveniyor musunuz? Alman aşı kimlere yapılacak veya seçme hakkı getirilmeli mi? Şimdilik hoşça kalın.